Karşılaşmanın ardından Valencia bizlerle birlikte, röportajda Görkem bizlere yardımcı olacak. Öncelikle tebrik ediyorum galibiyet için. Bu akşam evet zor bir akşamdı. bir sıfır kazandık evimizde oynadığımız karşılaşmayı. Öncelikle galibiyet için neler söyler?
Para la victoria, ¿qué puedes decir primeramente?
Eh, muchas gracias. La verdad estamos contentos por, por haber ganado los tres puntos. Hoy jugamos un partido muy difícil. La verdad que la cancha también no se prestaba mucho para, para jugar, así que, que hoy era importante ganar los tres puntos y lo hemos logrado.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum söylediklerinizden dolayı. Ee, gerçekten çok mutluyum çünkü e, zorlu bir maç olacağını biliyorduk. E, bir golle de olsa üç puanı aldık ve e, baktığımızda saha şartları da kötüydü. Topa hakim olmakta gerçekten güçlük çekebiliyorduk oyuncular olarak ama buradan önemli olan zaten üç puanla çıkmaktı.
Sezon ikinci devresine başladık.
Segundo parte de la liga empezamos y con una victoria empezamos y enseguidamente que ganamos muchos partidos.
Galibiyetle de başladık. Yeni bir galibiyet serisi, üst üste kazandığımız iki maç var. Kazandığımız maçlar için neler söyler? Genel olarak baktığımızda da dokuz haftalık süre içerisinde sadece bir beraberliğimiz var.
¿Qué puedes decir sobre esos partidos? Eh, como esos nueve semanas solo tuvimos una semana que perdimos puntos y otros enseguida ganamos. ¿Qué puedes decir?
Eh, Se debe al trabajo que, que venimos haciendo en, en cada entrenamiento. La verdad que el grupo se siente muy bien, se siente muy confiado y seguro esta segunda, segunda mitad de, del campeonato vamos a hacerlo mucho mejor que la primera para tratar de, de pelear por los objetivos que nos hemos trazado a principio de año.
Evet, bakıldığında bu galibiyet serisi gerçekten güzel oldu ve e, takımın hem oyuncuların hem de takım olarak herkesin kendine özgüveni arttığını görüyoruz. Umarım e, birinci yarıdan, ligin ilk yarısından daha iyi bir ikinci yarı çıkaracağımıza eminim ve güzel yerlerde sonlandıracağımızı düşünüyorum.
Çok şık ve güzel bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu.
Un gol muy, muy bueno que quizás con suerte un poco ayuda el tapado que vino y también al arquero.
Evet, belki biraz da şansla yardım etti. Direkten dönen top kalecinin ardından kaleye gitti. E, golü için neler söyler ve gol sonrasında da kameralara sanırım kramponunu gösterdi.
¿Qué puedes decir sobre el gol? Y también después de, después del gol, cuando estaba celebrando, tú estabas mostrando, creo que los botinas, ¿qué significa esto?
Eh, sí, contento, contento por el gol. La verdad que, que no, lo, no vi aún la repetición, la, la tengo que ver para ver cómo, cómo entró el balón. Pero lo importante, como digo, es que se pudieron quedar los tres puntos acá en casa, nos seguimos haciendo fuerte acá. Y bueno, los zapatos son, son de, tienen el nombre de mi hijo, así que, que por eso le estaba, estaba mostrando el nombre de David.
E, gol için tabii ki de mutluyum. E, tek şöyle bir sıkıntı var. Daha tam tekrarını izleyemedim. Topun nasıl girdiğini tam olarak bilmiyorum. E, üç puan önemliydi. Golden daha da önemlisi üç puandı. Evet, e, kramponlarımı gösterdim. Çünkü kramponumda oğlumun ismi David yazıyor. E, onu kameralara göstermek istedim. Ona vermek istedim golümü.
Bundan sonra goller David için, bizim için devam edecek.
Después de eso, eh, te vas a seguir a marcar goles para David y para nosotros, ¿no?
<laughs> Seguro, seguro. Eh, el trabajo que realizamos es por, por todos los fans de Fenerbahçe, por todos los que nos siguen apoyando. Eh, tenemos que seguir ahí en la lucha para, como siempre digo, para lograr no, los objetivos que nos trazamos a principio de año. Y bueno, esperemos que sigan llegando los goles.
Kesinlikle devam edecektir. David için olsun, takım için olsun, özellikle de Fenerbahçe taraftarı için olsun e, sonuna kadar devam edeceğim e, en iyimi vermeye. E, zaten sene başından beri takım olarak da bunu yapıyoruz ve sezonun ikinci yarısında da şampiyonluğa ulaşma yolunda da bunu daha iyi yere çekeceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Enner Valencia'nın karşılaşma sonrası görüşleri bu şekilde diyelim. Sözü merkez stüdyoya bırakalım.